Yatılı kursuna gideceğim Göksu'na.
Göksu'na. Kaçıncı sınıfa?
Ee, yediye git.
Uzun yıllar boyunca Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü olarak şehre hizmet veren ve son olarak Gaziantep Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü olarak görev yapan Mutlu Kaya ile Yargıtay on ikinci Hukuk Dairesi Hakimi Serdar Atalar, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı olarak atandı.
Şu an ne oldu?
Şu an babamın orada bir.
Göreve geldiği günden itibaren hayata geçirdiği faaliyetlerle vatandaşların takdirini kazanmayı başaran Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, şehre hizmet noktasında ekibini güçlendirmeye devam ediyor. Bu kapsamda görev yaptığı yerlerde başarısıyla dikkatleri üzerine çeken, uzun yıllar boyunca Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü olarak Kahramanmaraş'a hizmet veren ve son olarak Gaziantep Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü olarak görev yapan Mutlu Kaya ile Yargıtay on ikinci Hukuk Dairesi Hakimi Serdar Atalar, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı olarak atandı.
Biz de koruma altında.
Kardeşi bize koruma altında.
Bursa'da, ÇES'te şu anda.
Öyle mi?